Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün patiğe giriş yaptım. Bu yılın patiği. Şöyle bir patik ördüm. Çok kolay. Hiç örgü bilmeyenlerin de örebileceği. Dikiş, sadece şu arkada dikiş var. Şöyle bir patik ördüm. 37 38 numara ayağı olur. Benim ayağım 37. 37'ye rahat olabilecek. Örgü olunca genişleme payı oluyor. 38'e de olur. Şöyle bir model ile. Ama kanalımda çok video var. Bakabilirsiniz. Bir de anahtarlık ördüm. Daha videosunu çekmedim. Eğer isteyen olursa yorumlara yazsın. Şu anahtarlığın kullanması çok rahat. Farklı farklı modeller yaptım. Şunu sürekli kullandığım bir anahtarlık. Şöyle çeşit çeşit modeller yaptım. Şöyle anahtarımı içine saklayabiliyorum. Şöyle çekip çıkartıyorum. Şöyle çantama şöyle katabiliyorum. İsteyen olursa yorumlara yazsın. Çekip çekmemekte kararsızım ama isteyen olursa çekerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. 63 ilmek başlayacağım. Şöyle ayarlama yapıyorum ben. Şöyle bir metre yok. Yarım metreden fazla bir ip alıyorum ve şuradan başlıyorum. Şöyle halka yapıyorum. Misineli mille örmek daha kolay. Milim 3 numara demiş miydim? İpim patiklik. Şu ipten, ince ipimden. Fark etmez hangi ipten olsa olur ama patik ipleri biraz daha sağlam oluyor. O yüzden şunu şu parmağıma doluyorum. Şunu da alıyorum. Şu şekilde halka yapıyorum ve halkadan şöyle geçiriyorum ve çekiyorum. Şöyle baştan alayım. Şunu parmağıma alıyorum. İlk örecek olanlar için. Şöyle alıyorum. Şöyle tutup halka yapıyorum. Ve halkanın içinden geçiriyorum. Şimdi ben bunu 63 ilmek atıp geleyim. Evet hanımlar, 63 ilmek atıp geldim. Şimdi buraya 3 sıra haroşa öreceğim. Haroşa dediğimiz örgü iki taraftan da aynı taraftan örmek. Bu taraftan böyle öbür tarafa geçiyorum. Öbür taraftan yine aynı önden örüyorum. Bunu 3 sıra örüp Gelip modeli koyalım. Bir geçeceğim, geri geleceğim, bir daha geçeceğim, bir daha geleceğim. Göstereceğim. Şimdi şöyle 2 sıra ördüm. Şu kenarıyla 3 sıra oluyor. Ama siz bu kenarı 3 sıra da olur, 4 sıra da olur. Bu kenarı ne kadar isterseniz o kadar da örebilirsiniz. Ben başlamasıyla 2, 3 sıra, şöyle 2 sıra ördüm. Şimdi şuradan ipimi arkaya alıyorum. Arkadan 30 ilmek öreceğim ortaya. 63 ilmekti. 30 30 kenarlara, 3 tane de ortasında artırma yapacağım ortasındakilerin kenarına. Şimdi 30 tane öreyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şimdi bu tarafta 30 oldu. Buradan üstüne doladım, bir tane ördüm. Üstüne doladım, bir tane ördüm. Üstüne doladım, bir tane ördüm. 3 tane artırma yaptım. 4 tane, bir daha artırma yaptım. Buradan ilerisi 30 tane var. Böyle öbür tarafa geçiyorum. Durdurmamak için hızlandım. Arkadan örüyorum. Ortadan 4 tane artırmam olacak. Başka da hiçbir yerinde bir şey yok. Bu tarafından tamamen önden öreceğim. Artırmalarımı da örüp öbür tarafa geçeceğim. Hiçbir şey yapmadan sadece önden örerek öbür tarafa geçeceğim. Bu tarafa geçtim. Son ilmeğimi, ipimi şöyle şuraya kadar geldim. İlmeğimi arkaya alıp şöyle örüyorum. Örmeden alıyorum yani. Örerek alsam da bir şey olmaz aslında. Şöyle örerek başlıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ortaya gelince arkadan örüyorum. Ortaya gelince göstereyim. Ortaya geldim. Şimdi 30 ilmeğimi hiç değiştirmiyorum. 30 ilmek burada. O 30 ilmeği örünce bir önceki artırma yaptığım yerin önünden üstüne bir daha doluyorum. İkisini örüyorum. Şöyle Üçünü 3 tane örüyorum. Şu burada duracak. Bu tarafından artırma yapacağım bunun. Bu ortaya gelenin buradan artırma yapacağım. 3 tane örüp bir artırma daha yapacağım. Bir örüp, iki örüp bir artırma daha yapacağım. Yani demek istediğim ortadaki 3 bir tanesinin iki tarafından artırma yapacağım. Şöyle şu iki taraflı büyüyecek. Burası bir taraflı. Biraz sonra daha da netleşir ama şu 30'un önünden artırma yapacağım. Şuradaki gidecek, arkasından artırma 3 tane, bir dahaki sefere 5 tane. Kafa karışmaz inşallah. Biraz daha ilerleyerek bir daha gelip bir daha göstereyim. Şimdi şöyle 4 sıra olunca 3 sıra bir haroşa ördüm. Şöyle. Şöyle 30 taneyi önden ördüm. Önden örerek geleyim. 30 taneyi önden örerek geldim. Şimdi şu artırma yerime geldim. 30'un arkasından bir artırma yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle 3. Şurası ayrıldı. Şu baştan beri düz gidiyor. Şimdi bir artırma daha yaptım. Üstüne doladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. Bir artırma yaptım. Bu tarafta düz. Bu tarafta bu buradan başladığım 1, 2, 3. Şimdi doladım. Önden örüyorum. Şöyle ortadakinin iki tarafından artırma, iki kenardakilerin sadece de bu tarafından artırma. O yüzden şu orta büyük oluyor. Şuralar küçük oluyor. Bunu bu şekilde arka tarafına geçince zaten hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece artırmalarımızı düz örüyoruz önden. Buraya 3 sıra haroşa öreceğim. Bu artırmalar da aynı şekilde devam edecek. Biraz ilerleyince bir daha gösteririm. Evet arkadaşlar, ben şuraya kadar geldim. Şimdi şöyle 3 sıra haroşa ördüm. Nereye kadar gösterdim unuttum. 3 sıra şuraya haroşa ördüm. Düze geçtim. Şimdi şuradan deliklerimi artırmamı devam ettim. Kaç delik oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada bir tane daha var. 11. 11 tane delik oldu. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi buraya 6 sıra haroşa öreceğim. Şunu şöyle yapayım. Artırmalarım. Şuraya yarım dilim gitti ve şuradan arkasından artırdım. Ortanın iki tarafından artırmış oldum. Bu kenarlardakini de bu tarafından artırmış oldum. Şu baştaki çizgim düz gitti. Ortada düz giden bir çizgi yok. Orta büyüdü. Kenarlar şöyle oldu. Şimdi son artırmamı da yapıp haroşama geçeceğim. Son kesmemi de dikmeden keserek bitirdim. Onu göstereceğim. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Öbür taraftan düz öreceğim. Gelince haroşama geçeceğim. Orayı da göstereyim. Tersinden örerken tersini hiç göstermedim herhalde. Şöyle artırdıklarımı örüyorum. Şöyle düz, hiçbir şey yapmadan, artırma eksiltme yapmadan ters tarafından örüyorum. Ters tarafı bile güzel. Bu tarafını bile giyebiliriz. Bunu öbür tarafa geçeceğim. Şöyle gördüklerimi örerek misineli mille daha kolay. Öbür düz mille de olur bu biri ama misineli mille daha rahat ölçmesi. Bunu öbür tarafa geçip haroşama başlayayım. Bu tarafa geçtim. Şimdi haroşama geçiyorum. Bütün haroşalarımı aynı şekilde. Şimdi buraya arkadan örmem gerekirken şöyle önden öreceğim. Benim örüş şeklim biraz farklı. Siz nasıl örüyorsanız, kolayınıza geliyorsa öyle örebilirsiniz. Bu taraftan böyle önden öreceğim. Arkaya geçince zaten önden örüyordum. Geleceğim yine önden öreceğim. Şöyle şu sıralar sırayla belli olacak. 6 sıra örünce tam ortaya gelip kesmeyi göstereceğim.
Evet hanımlar. Şöyle 2, 4, 6. Bir tarafı 5, bir tarafı 6. 6 haroşa ördüm. Tam ortasına geldim. Alt 63 müydü bir tarafı? Saymıştım ama bir tarafı 64, bir tarafı 63'tü herhalde. Şöyle şu çizgiden de yapabilirsiniz. Şöyle tam ortaya geldim. Şimdi dikmeden nasıl keseceğim onu göstereceğim. Şöyle 3 tanesini şöyle kesiyorum. 3 tanesini bir örüyorum. Şimdi bunu geri alıyorum. Bu taraftan da alıyorum bir tane. Şimdi 3 tane birden örüyorum. Bunu geri takıyorum. Bu taraftan bir tane takıyorum. Şöyle 3 tanesini bir kesiyorum. Bir bir taraftan, bir bir taraftan dikebilirsiniz ama dikmek tam karşı karşıya getirmek biraz böyle daha kolay geldi bana. Daha çok hoşuma gitti. Şöyle 3 tanesini kesiyorum. Bunu geri takıyorum. Bu taraftan bir tane daha takıyorum. Üçünü bir kesiyorum. Şöyle oluyor. Şöyle hiçbir şeyi yok. İki tarafında da şöyle böyle kestim. Bu taraftan bir tane, üçünü bir örüyorum. Şöyle geri takıyorum. Buradan bir tane daha takıyorum. Şöyle üçünü bir örüyorum. Şimdi bunu sonuna kadar geliyorum. Burada eğer bir tane fazla geldi, sonu kesmeden önce bir taraftan alıp bitirebilirsiniz. Tam nasıl anlatacağım bilemedim. Şöyle sona geldiniz ve bir taraf az fazla gibi. Şöyle bunu kesip buradan tekrar alınabilir galiba. Öyle bir şey yapmıştım. Şimdi tam anlatamadım sonuna gelmeyince. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da destek olur, abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.